Gün siyah kuğu değil, beyaz akbaba. Başka renkli de olabilir. Akbabaların günü, leşber günü. Neden böyle bir gün diyoruz arkadaşlar? Yani çünkü beklenmeyen olası, mesela bir İran, İsrail'in birbirlerine füze atması gayet beklenen şeylerdi. Ama Amerika'nın gelip bombardıman yapması olasılıktı ama yapacağı konusunda çok şüphe vardı. Dolayısıyla bu cumartesi pazara özellikle getirildi. Piyasalar kapalıyken. Piyasası açık olan tek bir varlık var şu anda görünen. Ön piyasalar hariç kripto paralar. Muazzam bir düşüş. Yani neden muazzam? Çünkü kritik rakamın altına geriledi. yüz, yüz bin dolardan doksan dokuz binli dolarlara düştü. Buradaki moral etkisi çok yüksek. Yani altının üç bin dolardan iki bin dokuz yüz doksan dokuza düşmesi gibi e, bir olay bu. Şimdi ha bir şey ama açısından güzel oldu. Yani kripto paraların dijital altın olmadığı, sadece böyle üzerine altın resmi çizip dolar işaretleri B, C, H, R gibi alfabedeki harfleri koyarak altına dönüşemediğini, onların plastik simya bile olmadığı ortaya çıktı. Yani riskli ortamlarda korumuyorlar. Çok basit yani altına benzemesi şart değil. Biz iddia etmedik zaten. Kendileri ediyorlar. Dijital gold rengini de sarı yapıyorlar. Ne gördük? Bunların hiçbir zaman sizi koruyamayacağını gördük. Yani işte bundan daha kötü, tehlikeli bir ortam olmaz. <clears throat> Dolayısıyla e, elini kimler boşaltıyor? Balinalar mı boşaltıyor? Küçük esnaf mı boşaltıyor? Onu ben bilemem. Dünyada en çok satın alanlardan ve en çok zarar edenlerden biri de yurdum halkı olduğu net ve bilinen bir unsur. Dolayısıyla benim derdim, ben Peter Schiff gibi burada savaş açma derdinde değilim. Görüneni söylüyorum. Çıktığı zaman da bakın eğimler böyle diyorum, eğilimler. Çünkü piyasadaki her varlık gibi fiyatlayabilirsiniz. Şu anda işte Amerika İsrail'e bomba atacak mı? Bu bile iddia konusu olabiliyor. Akşamki maçın sonucu kaç kaç olacak? Kim üç iki yenecek? İddia konusu gibi her şeyin grafiği çıkarılabilir. Dolayısıyla bu olacağı anlamına gelmez. Şimdi dolayısıyla beklenmeyen bir olay gerçekleştiği zaman hafta sonunda bu artık fiyatlara girmemiştir. Fiyatlara işte girmediği zaten kripto fiyatından belli oluyor. Şimdi e, yarın esas tabii kıyamet gece yarısı Çin açıldığında kopmaya başlayacak. Şimdi ben de bununla ilgili e, bugün e, ben hastanede, yani neredeydin sen kardeşim? İki, bir gündür yoksun, yayın yapmadım bu sabah da.
Çünkü arkadaşlar daha önce de bahsettim. Benim hastanede refakatçi konumunda çalışmam gerekiyor. Fırsat buldum, yerime başka bir refakatçi koyup bu akşam size yayın yapacağım. Muhtemelen yarın sabahta yapacağım. Sonrasını bilemem. Sonrasında salı sabahı işte e, taburcu olur, bölükbaşı olur, ne olur bilemiyorum. Orada yeniden çıkabiliriz. Şu anda görevdeyiz, görevliyiz yani. Hayatta paradan daha önemli şeyler var. Kredi kartı falan gibi değil. Sağlık gibi. He. <laughs> Ondan sonra şimdi dolayısıyla gelelim şey konusuna. Altın gibi falan da değil. Yani onunla hemen aklınız paraya gidiyor yani parasal şeylere. Şimdi arkadaşlar bir kere ben bir anket yaptım. Bugün kuyumcular kapalı pazar günü. Dün açıktı cumartesi günü. Fiyatlar da durmuş üç bin üç yüz altmış sekiz dolar ons fiyatı. Türkiye'de de işte her zamanki gibi otuz dokuz lira elli kuruş altmış kuruş gibi bir fiyatta dolar duruyor. Bütün dünyada dolar çakılırken Türkiye'de çakılmıyor çünkü çok alacağı var doların Türk halkından. Yani bir senede yüzde on dokuz artmış. Bizim enflasyonumuz otuz kırk olmuş. Daha yüzde on beş yirmi bile alabilir. Orada dolayısıyla bütün dünyada düşerken bizde artıyor olabilir. Yani bunda garipsenecek hiçbir şey yok. Düşerken artmazken niye garipsemediniz? Şimdi düşer, düşmez diye niye garipsiyorsunuz? Değil mi? Gayet doğal şeyler bunlar. Şimdi arkadaşlar yaptığım anket şuydu. Ee, ben çılgınlar gibi altın alıyorum. Kendi adıma söylüyorum. Ben kapatıyorum. Zarar edebilir miyim? Edebilirim. Ya diyeceğim hiçbir şey yok. Geleceği bilen yok. Akşam siyah kuyu bir anda tüysüz kuyuya, ku, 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 kuyu değil. Tüysüz kuyuya dönüşebilir. Onun için ama görüntü şu anda artık bakalım, biliyorsunuz çok blöflü konuşuyorlar. Sonra ama uygulama yapmaz diyorlar. Yapınca herkes blöfü alıştı. Herif yaptı ya diyorlar. Alt üst oluyor bütün hesaplar. Borsalarda yarın büyük çöküşün büyük tetiklemesi olabilir de olmayabilir de. İsrail borsasında mesela artış var ama oradaki artışın ben milli yani milli e, duygularla dünyadaki e, Musevilerin, Yahudilerin özellikle girip arttırdığını düşünüyorum. Yoksa savaşta her tarafı yıkılan bir ülke. Ha, Amerika katıldı, artık yanına çektiler savaşta. Ben bir kere size şöyle çok net kaç gündür söylüyorum. Burada taraf olmak gerekmiyor. Ben işgal edilen, saldırılan ülkenin her zaman yanındayımdır. Aynı Rusya'da da e, Ukrayna'da da tarafımı öyle seçerim. Her savaşta öyle seçerim. Ülke sınırlarına e, müdahale edilen. Çünkü şöyle bir garabet var. Nükleere kavuşacaklar adamlar deniyor da tamam nükleere kavuşmasalar da şu an gönderdikleri o e, ne deniyor e, Hayber, Hayder, Mayber falan gibi füzelerden bir milyon tane yapsa zaten kaç kilometre kare ülke. Adam hepsine yağdırsa zaten nükleerle radyasyonsuz olarak aynı tesiri yapıp dümdüz yapabilir orayı. Yani elinde bir milyon tane balistik füze olursa hiçbir şey yapamayacaksın. Ama nükleer almasın. Bu sefer tabii millet de bunun ince zayıf tarafını biliyor. Kuzey Kore, Rusya, diğerleri başladı. Abi kaç tane lazımsa sana vereyim ya nükleer. Bende kıyamet gibi var demeye başladılar İran'a. Şimdi ortalığı kızıştıran kızıştırana, ama söylüyorum yani burada nükleer sadece daha önce Saddam'ın savaşında e, onun ülkesi işgal edilmek için bahane üretildiğinde kimyasal e, silahlar üretiyor diye. Ülke işgal edildikten sonra aa hiçbir şey yokmuş ya falan dendi. Burada da nükleere bakanlar henüz onu e, o yönde bir çalışma göremiyoruz dediler. E, zenginleştiriyor uranyum ama zaten uranyumu e, şeyde kullanmak için de yüzde altmış. Ama yine söylüyorum, velev ki nükleer için yaptı. Hani bizim komşumuz olarak onda olmasını biz de istemeyiz. Niye? Bir gün bir yerden hırlaşırsın, tırlaşırsın. Yani sende olmayan bir şey komşunda olmasın, değil mi? E, en azından eşit bir savaş olsun. Dolayısıyla bizde ödünç var. İşte üstlere konan ödünç nükleerler var bizde. Kendimiz kullanamıyoruz ama. Üstlerde duruyor. Hatta rahmetli babam yöneticiyken şeyde askeri güçlere hakimken NATO'da sorgulamıştı bunu. Bunlarda nükleer başlık olduğunu biz nereden bileceğiz? Oraya koydun. Ne bileceğiz içinde nükleer başlık olduğunu? Değil mi? He. Bu şekilde mesela onun döneminde bütün e, tatbikatlar Ege'de, Batı'da falan yapılıyordu. İlk defa ya bizim düşman Batı'da değil ki, biz Varşova Paktı'yla falan savaşırsak savaşacak. Bütün dedi tatbikatları doğuya taşıyalım. Yani doğuda olmalı e, tatbikatlar şeklinde. Yani bazı şeyleri sorgulamak gerekiyor. Yani tamam bu bir kalem de yazdığı ne malum? Yani içinde mürekkebi olduğu ne malum? Yani bunu sorgulamıyorsun. Yani bu şimdi bu da altın görünümlü de altın olduğu belli mi? Bak işte ne oldu şeye? Kripto paraya ne oldu? Demek altın değilmiş. Altın artarken o düşüyor. Şimdi dolayısıyla içini araştıracaksın, mantığını araştıracaksın. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Savaş çıkıyor, savaş arttı, güçlendi diye mi altın? Hayır, muazzam bir şey birikiyor. Ne birikiyor? Amerika dünyanın parasını döküyor şu anda. Körfeze gemiler, bombalar, uçaklar geliyor, kalkıyor, bombalar, bunlar yağdırılıyor. Yolculuk, o personelin yüz binlerce kişinin gelmesi gitmesi, o harekatlar, bunlar neydi arkadaşlar?
Cash para. Cash para gerekiyor. Peki o cash para zaten otuz yedi trilyon dolar kamu borcu olan bir ülke ne yapacak? Basingen yengen yapacak. Bu kadar basit cevap. Yani bizde de şimdi petrol elli dolardı. Bir akşamda altmış, yetmiş, seksen. Hürmüz Boğazı kapatılırsa yüz yirmi yüz otuz dolar olma ihtimali e, hesaplanıyor muhtelif ajanslar tarafından. Ha, kapatılır mı bilmiyorum. Çünkü yirmi kere kapatılacağı söylenip hiç kapatıldığı görülmemiş de olabilir ama daha önce de hiçbir zaman direkt e, bombardımana tabi tutulmamıştı İran yani. E, konseyleri, yüksek konseyleri kapama kararı aldı. Ancak bunun yüksek üst üst güvenlik kurulu tarafından da onaylanması gerekiyor. Kapatırlarsa zaten kendi petrol sevkiyatları da duruyor. Yani biraz bindiğin dalı da kesmek gibi ama ve en çok da Çin'i etkiliyor. Çünkü buradaki petrolün yüzde doksanını zaten Amerika ile hiç hoşlaşmayan Çin satın alıyor. Tamam mı? Dolayısıyla nasıl onlara, e, Çin'deki üretim durursa Amerika'da millet nasıl ucuz mal yiyecek ya? Bir de üzerine yüzde elli altmış vergiler geldi. Durum dolayısıyla maddi açıdan biz bakabiliriz. Şu vurmuş, bu kurmuş, bunlara görüşlerimiz olabilir gayet tabii. Antipatimiz olabilir, sempatimiz olabilir. Onlar, ama e, sempatik olabilir, tikli olabilir. Ama dediğim gibi para böyle bir şey değil. Para e, standartlarını buna göre saptamıyor. İnsanlar ne istiyor, ne beğeniyorlar diye. Para su gibidir, yağ gibidir, kayar, anında tüyer, ürktüğü yerde bir saniye durmaz. Şimdi şu anda para Amerika'dan ürküyor, Amerikan dolarından. Eskiden muazzam bir e, tehdit olduğu zaman herkes dünyadaki en sağlam para Amerikan doları diye oraya koşarken şu anda hızla ellerindeki, şu anda demeyeyim epey süredir, dolar varlıklarının hepsini boşaltıyorlar. İsviçre bile faizlerini sıfıra düşürdü. Bana gelmeyin abi, yetti dolarınız, istemiyorum dolarınızı diyor. Vermiyorum İsviçre frangı. E bunu nasıl lafla söyleyemez, nasıl engel olsun? Gider halkının elinden alıyorsun İsviçre franklarını. Sıfır faiz veriyorum. Boşuna aldın ya, hiç reel getirisi yok. Türkiye'deki konutlar gibi, yalnız Türkiye'deki konutlar dün Merkez Bankası kara şeylerini açıkladı, verilerini. Reel olarak da getiri vermeye başlamış. Dolar cinsi zaten hep kazandırıyordu biliyorsunuz. Dolar yüzde yirmi artarken dolar cinsi en kötü şehirde evler yüzde otuz otuz iki artıyordu. Bir de üzerine yıllık yüzde altı yedi döviz cinsinden, T L cinsi zaten oynamıyor, ikisi aynı tutuluyor. Yüzde beş diyelim kira getirileri. Yani kiracın olması şart değil. Sen kendi evinde oturuyorsan sen kira vermiyorsun. O da getiri. Yani dükkan senin diye, dükkan senin abi, dükkan senin abi de beleş değil yani. Hamit, Hamit değil o. Onun için e, bir bedeli var her şeyin. Sen çünkü orayı kiraya vermeyerek öyle bir geliri kaybediyorsun. Yani verseydin kira gelirin olurdu. Yazlığın var, boşta duruyor.
Senin bileceğin şey. Yazlığın var. Abi millet yatıyor kalkıyor, istemiyorum ben yatakta falan. Tamam o zaman işte aylık iki yüz bin papelden oluyorsun. Yani öbür türlü abi iyiymiş bu ya. Evde yirmi beş kişi kaldılar ama ya, yani güzel kira parası geldi falan. İşte her şeyin bir mahsuru var yani. Bedava bedava yok. Dolayısıyla burada özellikle evini kiracıya vermek istemeyenlere benim tavsiyem, yani kiracı yasaları çok bir felaket Türkiye'de biliyorsunuz. Yazlık almalarını, hatta çevresinde hiç iş yeri olabilecek olmayan yazlık yerlerden almalarını ki insanlar hani o, o evi kiralasa da artık çıkmıyorum diyemesin. Ne yapacaksın abi? Açlıktan ölürsün orada. Yani, yani nereye gideceksin? Nerelere sorayım? Nerelere gideyim? Mecburen boşaltacak hemen. Onun için böyle, hatta şehirde kiralayanlar da mobilyalı kiralıyorlar ki bir de adam kendi eşyalarını koyamayıp tiksinsin o evden. Yeter artık, kendi evimi istiyorum. Kendi eşyalarımı seçmek istiyorum. E, kendi beğendiğim mobilyaları koymak istiyorum desin diye şehirlerde de eşyalı mobilyalı kiralıyorlar bu açıdan. Kiracı kolay boşaltma ihtimali yükselsin. Tabii alacağınız hukuki tedbirler olsa da e, boşaltma kağıtları bilmem ne, tahliye taahhütnameleri falan. Yani hepsi olsa bile adam söyle imza benim diyordu. Notere gidiyorsun, karımın da diyor onayı yoktu diyor. Bizim aile evimiz burası diyor falan. En kısası yine bir sene iki seneye çıkıyor. Öyle olunca herkes yazlık alıp kiraya verecekse ya da almıyor. Ne yapıyor? Yeni çıkan fonlardan alıyor. E, menkul, e, gayrimenkul fonları. Tabii bunlarda bire beş kredi, bire dokuz kredi yok. Yani onun için ilk başta hiç değilse birinci evde katlanman gerekiyor. Ya da sen kiradan çıkıp kendi evini alıyorsun. Sonra ikinci evi bir şekilde alıp satacaksın. Yani ondan sonra gidip onlarla fon al. bire on kuvvetinde büyümüş paranı sat. Al öyle büyük parayla elli bin, yüz bin lirayla gireceğine işte senete, bonoya, fona beş milyon lirayla gir. Adam gibi gir ya. Ne öyle küçücük küçücük çeyiz gibi. Yok temettüsünden de doğuracak yavrusunun yavrusu. O yavrulayana kadar enflasyon yüz yirmi kere yavruluyor. Yani sen beş lira, dört lira, üç lira temettü verecek. <laughs> Yakınından geçmem. Ha, onun için dolayısıyla anlamamız gereken konular bu şekilde. Şimdi e, gelelim bu e, konuda gelişen diğer haberler neler? Bir, madde bir, altın bu şu anda hala aynı fiyatlardan satılıyor mu? Yani cumartesi pazar fiyatlamasından satılıyor. Zaten bir de biliyorsunuz üç ay vadeli veyahut da tek çekim alanlar her şekilde o vade farkını bir aylık veya üç aylık, e, tamam o siteler daha uygun koşullar alıyorlar. Yani yüzde mesela siz kendiniz para kullanmaya kalksınız beş, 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 on beş atlıyor değil mi üç ayda? Orada yüzde ona falan geliyor şeyi. Yani e, ödemesi ilk ay işte böyle taksitleri falan kapatınca o arada Altın da zaten bir yüzde on on beş alırsa, yani zaten mesela bu gece siyah kuğu anlamında yüzde bir, bir buçuk, tamam bunu kripto paralar altına bağlı fiyat diyor. O öyle bir dünya değil. O yarın sabah belli olur. Tamam mı? Yani fiziksel, belki İran diyecek lan bütün petrolümle altın alıyorum. Bitti, dünya bitti. Bakın dünyada o kadar az altın var ki yani herhangi bir devlet dese ki ben bütün gelirimle altın almak istiyorum. Bütün dünyada tarih boyunca çıkarılmış bütün altın yirmi metreye, yirmi metreye, yirmi metre bir küpün içine sığacak kadar. Yani üç katlı bir ev, bahçeli, bahçe hariç evin içi. Bunu doldurduğun zaman üç katta pek evler üçer metre olsa on metre olmaz. Altı katlı olması lazım. Ama yirmiye yirmiden falan gidiyorlar. Her neyse ona on değil yani. yirmi, yirmi, yirmi ebadında metre bir küpe dolduramıyor. Bütün dünyada çıkmış çıkarılmış her türlü altın. Anca bu kadar var. Bir daha bir ev kadar yani. E, veyahut da işte hep şey derler. Bir tenis kortunun üzerinde bir ev yapın diyorlar işte iki üç katlı, o kadar. Bütün altın bu kadar. O yüzden sen lan şu kadarcık şeyde beş bin lira falan diyorsun işte düğünde, sünnette falan. Ha, o, o yüzden çok az var yani. Dolayısıyla e, bu altını devletlerin basingen parasıyla istediği kadar bulabiliyorsa yani e, öyle altın yok piyasada. Zaten normal altının yetmiş seksen katı kağıt altın var. Gerçek fiziki altın yok. Ben o devletlerden biri olsam, savaşan bir savaşan bir devlet olsam yapacağım tek iş bütün bastığım paralarla altın toplayıp piyasalarda muazzam altın sıkıntısı yaratmak ki tahminimce Çin bunu yapacağını gördüler. Amerika'da ne yaptı arkadaş? Uçaklarla getirebildiği kadar gevşek elli Avrupalılar, neden verdiniz lan altınınızı? Siz, siz enayi bir enayi siz mi kaldınız? Ha? Onlar aldı. Hepsini uçaklarla Amerika'ya taşıdılar. Hepsini değil tabii. O kadar. Alabildikleri kadar. İşte elli yüz uçak dolusu. Şimdi dolayısıyla gerçek olaylar fiziki altın. Bunu kağıt altında durdurmaya çalışacaklar. Yarın gece, bu, ge- bu gece yarısı da. Dolayısıyla ilk tepki ya bu hemen yükselmedi hiçbir şey. Hatta düşürebilirler bile çok miktarda kağıt altın satarak. Ama işin gerçeği şu arkadaşlar. Sürdürülemez. Neden sürdürülemez? Muazzam masraf, getiri sıfır. Gider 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 hepsi. Yığıyorlar orduları, askerleri, bombaları yağdırıyor. Neydi arkadaş bunları kim ödeyecek? Ha bakın siz çok döviz almayı seviyorsanız, hani portakal falan bıçaklayan arkadaş vardı ya, berbere gitmeyenler falan. Onlar aslında çok yanlış bir hareket yapmıyorlar. Çünkü bir ülkenin kağıt parasını alıyorsan o ülkeye muazzam katkı veriyorsun. Maalesef bizde de hem böyle çok şey geçinenler, yani ne diyelim e, Dinci dindar diyelim. Dindar demiyorum. Ne yapıyor? Gidiyor tam tersi yaban, yani düşmanlarının diyelim veyahut da düşman olduğu ülkelerin en çok katkı vereceği ürünlerini alıyor. Tamam mı? Çünkü onlarda faiz yok diye. Dünyanın en yanlış işi. Tamam mı? Yani tam tersi. Bak altın al. Fiziki al ama hesaba koymayacaksın. Hesaptakini o zaten gidiyor. Yine oradan yurt dışından M C C C Z fonunu satın alacak. Yurt dışına yollayacak dövizi. Tamam mı? Döviz böyle bir şey. Onun için şimdi şu saatlerde ben, ben telefon beklemiyordum ama ben şimdi arayacağım geri. E, hemen size şey vereyim. E, bir e, verilerden vereyim bir iki tane. E, en çok satılan fonlar. Yarın fırsatım olursa bir fon videosu yaparım. Benzin istasyonunda bir arkadaş benzin alıyor. O arada benzinci soruyor. Abi diyor şey e, ne deniyor? Kurşunsuz mu süper hiper mi olsun diyor. Adam yok sade bakıyorum diyor. Yarın öyle olacak. Sade bakıyorum. Almaya niyetim yok diyor. Tamam mı? Yani öyle bir fiyatta olacak ki elli beş lira falan. <laughs> Peh, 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 peh. yüz on liraya bakın siz. Gidişat o yönde. Hürmüz'ü kaparlarsa. Hürmüz gürbüz bir çocuk olursa o zaman iş bitti. Artık yani evleriniz önünde depoyu fullediniz. Oradan sonra otobüs kartınızı alıyorsunuz. Araba öyle duruyor yedekte. Yedekte duruyor. Mecbur. Yine hacette kaldırılmak üzere. Öyle hafta sonu tatile gideyim şu falan. Abi mücevher değerinde o deponun içindeki olacak. Size öyle söyleyeyim yani. Yeter ki hürmüz gürbüz bir çocuk olursa. Onu söylüyorum. Buradan geri gidiyorum. Zamanında arkadaşlar e, Rusya bizim Kanal İstanbul gibi bir kanal açıp e, Kuzey e, İskandinavya'nın arkasından bir nehri Volga ile birleştirip Hazar Denizi'ne bağlamak için yüzlerce nükleer bomba, iki yüz elli tane e, yüzlerce dediğim, patlatıp kanalı bu şekilde açmayı düşünmüşler. Bir taneyi patlatmışlar yetmiş bir yılında e, ve e, fakat sonra etraftaki e, radyasyon çevredeki diğer ülkelere de ulaşmaya başlayınca bu proje üç yüz seksen metre yedi yüz metre derinliğinde bugün bir göl olarak duruyor ve gölün içi hala radyasyonlu. Yani öyle ucuz yolla kanal manal yok arkadaş. Öyle kanal tedavisi mi o? Diş mi bu? Ha, yani öyle ucuza gelen ucuzsa vardır bir şeyi. Ee, vardır bir ayıbı. Öyle söyleyeyim size. Ee, tabii bu arada Dubai'de falan şeyde ev alanların durumları da kritiğe girdi. Yani Hürmüz, Burmuz Boğazı, karşısı Kızıldeniz falan. Kızıldeniz'i de kapatacağım diyor çünkü İran. Süveyş kanalını kapatacağım diyor. E bunları yaparsa zaten oraları bitti, bitti. Yani, yani tehdit etse yeter. Şu anda zaten bakın gemilerden yüzde doksanı yola çıkarken dokuz katı sigorta istiyor sigorta şirketleri. Yani maliyetler anında uçtu havaya. Öyle söyleyeyim. Yani yapması gerekmiyor. Yapacağını söylemesi bile abi çok riskli. Oradan geçmeyelim biz abi. Radar madar vardır ya. Dikkat, radara girersin. Şimdi bayram bayram bize kestireceksin elli bin lira ceza. Heh, onun için oradan radar var diye geçmek istemiyorlar şeyden, Hürmüz'den. Bu arada e, inşaat doktoru diye bir arkadaş var şeyde, Twitter'da takip ediyorum ben de. İnşaatla ilgili güzel bilgiler biliyor. E, konut sektörüyle. Kırmızı tapular arkadaşlar üzerinde bina olan, yani kat mülkiyeti, kat irtifakı, inşaat başlamış henüz bitmemiş. Kat mülkiyeti inşaat bitmiş, çoğunlukla iskana alınmış bağımsız bölüm tapusu yani olmuş tip. Bunlar kırmızı renkmiş. Ama zaten bunun tapu dairesi size yanlış vermez. Arsalar maviymiş. Yani uzaktan ben size bak, bak evlere bak evlere deyip mavi tapu gösteriyorsam yalan söylüyorum. Onlar arsa tapusu oluyor. Buna, bunu yemeyin. Yani pratik bilgimizi arttıralım. Bizi yemeye çalışırlar. Kırmızı tapuyu mavi tapu diye verir. Sonra olmayan şeyi altın diye sarı renge boyayıp falan yemeyin bu hataları. He. Onun için söylüyorum. Renk önemli. Renk aldatıcı olmasın. Kuzey Kore'de e, Kuzey Kore'de meşhur Kim Jong-un diyor ki e, bu bölgede diyor e, birbirine ihtiyacı olan ülkeler birbiriyle yardımlaşmalıdır diyor. Ben diyor size ne kadar nükleer silah lazımsa İran'a diyor derhal yardımcı olurum diyor. Tamam mı? Yani o Amerika'yla geçmişte Trump'la biliyorsunuz böyle bir tane çizgiyi geçtiler birlikte. Orada Trump ben aşağı düşecek mi diye bekledi herkes. Ondan iyi geçinirim ben o çocukla falan diyordu. E şimdi yine bozuldu araları. Hatta İran'da diyor ki İran nükleer silahlardan arındırılma e, anlaşmasını imzaladığı için nükleer e, gözetmenleri açıyordu. Diyor ki artık diyor bana saldırıldığına göre benim bu nükleer şeyden de çıkabilirim rahatça diyor. Yani e, bitti çünkü benim artık öyle bir vaadim sözüm kalmadı diyor. Aynı şekilde Yemen'deki Hutsiler'de, Huttiler'de bizim de Amerika ile olan anlaşmamız bugünden itibaren sona ermiştir diyor. Herkes diyor da aksiyon görelim abi. Aksiyon isteyenler bir saat sonra saat yedi buçukta Türkiye e, Brezilya maçı çok çekişmeli geçecek. Voleybol, kadınlar voleybol maçı. T R T Star falan veriyor. Bazı T R T'ler vermiyor ama bence e, zaten son maç İstanbul'daki. Daha önceki bütün maçlarını kazandı. E, yani yurt dışında Çin'dekileri de buradakileri de güzel, heyecanlı oluyor. Çok karmaşık bir spor değil. E, hani hala öğrenmemiş olanlar varsa biz voleybol ülkesiyiz diye. Ha, onlar da öğrenmesinde fayda var. Gençlikte gittikçe artan oranda. E, çünkü dünyada da iddialı olabildiğimiz bir spor. Neden öyle? Neden peki voleybolda bu kadar başarılıyız? Kadınlar voleybolda, erkeklerde değil.
Çünkü en çok resmi federasyon şeyli, kartlı kurtlu oyuncunun olduğu alan bu. Bu sektöre en çok katılım yapılmış. Sen hiçbir şeye katılma, kuyumcuya gitme, altın alma, ondan sonra orada başarı bekle. Alıyoruz ki gururla söylüyoruz, halkın yastığının altında beş bin ton rahat vardır diye. Almasaydı getirin hepiniz bankaya koyun ya, orada ölü ölü duruyor diye. Yanmıştık lan, yanmıştık. Ha, onun için söylüyorum. Fiziki altının yoksa fizik sıfır. Sıfır. Senin fizik sıfır o zaman. Ha. Onun için diyorum. Hiç değilse bir takı, bir bilezik, bir ne diyelim kefen parası demeyelim de yolluk parası diyelim. Gerekiyor. Bak dünyanın bin hali var. Bak bombalar yağıyor, yağmıyor. Dünyanın bin hali var. Ondan, ona göre. Şimdi başka bir havadis var mı onu da söyleyelim. Şöyle önemli. Akşamki yayını ona göre keseceğim. Sabahleyin zaten şeyi konuşacağız sizlerle. Ee, diğer verilerle. Yani şimdi abi olmadan söyleseydin arttıktan sonra söylüyorsun demeyin diye. Sırf akşam onun hatırına size yayın açtım. Gece gece. Gece değil, akşamüstü akşamüstü. Hala bu fırsat var. Cumartesi fiyatları geçerli. En uygun gördüklerimden bir şöyle açıklayayım, tabii değişiyor anlık. Çünkü bir anda herkes aynı altıncıya yükse, yükleniyor. Şimdi mesela bir tanesi, hemen oradan bakıyorum. Fiyat değişmiş mi? Ha, mesela ben aldım alalı yüz on üç lira artmış. Güzel ama fiyat. kırk bin üç yüz on üç lira. Bilezik yirmi iki ayar. Ya. Yok, olur mu? O yanlış. O dokuz ayar, dokuz, dokuz olan oldu. O kadar ucuz olamaz. Ha, kırk dört bin yedi yüz seksen üç liraya çıkmış. Ben kırk dört bin iki yüz elli liradan aldıydım. Bak sabahtan bu yana alım geldikçe fırlamış. Bu arada ben e, X'e bir anket yaptım. X'e bir anket yaptım. Şimdi e, telefonum geliyor. Onun için ara vereceğim. Yüzde otuz sekizi bugün yarın olmadan altın alacağım. Almaya niyetliyim ve aldım diyenler var. Yüzde altmış sekiz almadım, almaya niyetim de yok. Belki de param yok. Onun için şimdilik hepinize iyi günler dileyerek bu yayınımı burada sonlandırıyorum. Kolay gelsin.